Ara geçiş formu yoktur dedik. Zaten Yaratılış Atlası'nda da siz çok güzel bir şekilde görüntüleriyle aktarabilmiş durumdasınız.
Evet.
Yaratılış Atlası'nı izleyenler, inceleyenler çok net bir şekilde görecekler zaten aslında o formların nasıl formlar olmadığını, olamadığını, değil mi?
Evet. Bakın şimdi ben hocamdan biraz bilgi alayım. Bu mutasyonlar %99 bozucu değil mi?
Evet.
Bu kardeşlerimiz ne diyorlar? Gözde bir mutasyon oluyor. Fakat mutlaka gözü daha güzelleştiriyor. Yani bu çok çok vahim yani bunun üstünde çok durmak lazım. Dişi daha güzel yapıyor. Sinir sistemini daha güzel yapıyor ama hiç bozucu etki yapmıyor. Ama bilimsel olarak baktığımızda mutasyonların %99 bozucu olduğu kesin ve bu görülmüş.
Evet.
Kesin.
Ama ne hikmetse Darwinist arkadaşlarımızın sisteminde mutlaka olumlu etki yapıyor değil mi?
Evet.
İşte buna inanmazlar işte. Ben de inanmam, hiç kimse inanmaz. Yani bir kanun varsa bu her yerde geçerlidir.
Örneği de yok.
Evet, örneği de yok.
Evet.
Bir biyoloji kitabı var. Dünyanın en ünlü biyoloji kitabı.
Evet.
Bir numaralı biyoloji kitabı. Bütün dünya üniversitelerinde okutuluyor. Bakın diyor ki mutasyonlar için ve evrimi savunan bir kitap.
Evet.
Bu biyoloji kitabı. Bir arabanın diyor motorunu ateş ettiğiniz zaman diyor mutasyonların diyor yararlı olması diyor arabanın motorunu ateş ettiğiniz zaman diyor motorun diyor performansını işlevini arttırmak gibi bir ihtimaldir diyor.
Ha, çok güzel örnek vermiş tabii. Değil mi? Mesela farz edelim bir saat. Saate adam taş atıyor. Saat daha mükemmel, daha kaliteli hale gelmiş oluyor. Bozulmuyor yani. <laughs>
Evet. Şimdi yaratılış atlaslarından da inceleyeceğim, göstereceğim ara geçiş formları nasıl olduğunu ama bir numaralı atlasımız da vardı.
Evet.
Arkadaşlarımız onu getirdiler bize. Yaratılış Atlası'nın dünyada yarattığı etkilerden de biraz bahsetmek istiyorum ben. Fransa'yı yerle bir etti, evrimci görüşü yerle bir etti Fransa'da. Danimarka'dan maillerimiz vardı az önce. Az sonra arkadaşlarımız onları da getireceklerdir. Yaratılış Atlası'nın etkileri neydi?
Evet. Mine Kırık Kanat sevimlisine göre etki diye bir şey yok. Ama yabancı gazetelere baktığımızda var.
Evet.
Mesela Mine Hanım'a inşallah bunları bir gönderelim. Gazetelere de gönderelim. Kendi de baksın. 2007 Ocak ayında Fransa kendi topraklarında bugüne kadar gerçekleştirilmiş en büyük yaratılışçı hareketle karşılaştı diyor. Mesela Adnan Oktar çok etkili bir kişilik diyor İngiltere televizyonu BBC. Yaratılışçılıkta büyük oyuncu diyor, çok etkili diyor. Oktar'ın etkisi gittikçe büyüyor ve şimdi de mücadelesini dünyanın geri kalanına taşıyor diyor. Mesela İsviçre Tribune de Genève gazetesi. Nasıl Fransızca?
Harika.
Maşallah güzel.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yaratılışı fikirler etki alanını gittikçe artırıyorlar. Şaka yapıyorum, Fransızca bilmiyorum. <laughs> Evrim teorisine karşı faaliyetlerde Müslüman dünyasında başı Türkler çekiyor. Helal olsun. Tabii evvel Allah, Osmanlı ordusu gibi yani. Harun Yahya'nın kitabının ortaya çıkmasıyla birlikte yaratılışçı dalgadan etkilenme sırası Avrupa'ya gelmiş oldu. İngiltere Mail on Sunday gazetesi. Harun Yahya gezegendeki en etkili yaratılışçı. Fransa Le Monde gazetesi. Harun Yahya dünya çapında Müslüman yaratılışçılığın önderi. Nacizane. Evet, doğru. İngiltere Guardian gazetesi. Müslüman yaratılışçı Adnan Oktar bilim adamlarına evrimi kanıtlamaları için meydan okuyor. Adamlarına evrimi kanıtlamaları için meydan okuyor. Evet, yani evrimi kanıtlamalarına karşı meydan okuyor o anlamda. Yaratılışla ilgili tartışmada Türkler önüne gelen her şeyi yıkan durdurulmaz bir güç gibi. Bak, bu çok şahane bir ifade. Bir daha tekrar ediyorum. Yine kırık kanat sevimlisi duysun. İngiltere Guardian gazetesi diyor buna. Türkler önüne gelen her şeyi yıkan durdurulmaz bir güç gibi. Adnan Oktar'ın dünya çapında güçlü bir etkisi var. Bak, ağızlarından nur akıyor. Çok güzel açıklamışlar. ABD Science isimli uluslararası bilim dergisi. Yaratılışçılık gerçekten de Avrupa'da canlı ve iyi durumda. Yaratılışçı fikirler araştırmacıların beklediklerinden çok daha hakim durumda. Yaratılışçılık Müslüman dünyada çok derinlemesine sağlamlaştı.
Evet.
Demek ki Allah'ın izniyle yerle bir etmişiz.
Evet.